Çankırı'daydım bayram tatilinde. Köyümdeydim. Dün geldim. Saat 2:30 civarı. Baktım araç yok. Oğlumu aradım dedim. Oğlum sen arabayı birisine mi verdin dedim. Hayır baba dedi, kapının önündeydi. Hemen o anda anladım ben zaten çalındığını. Yan komşuyu aradım. Dedim Gökhan bir bakar mısın dedim, bizim araç yok kapının önünde. Muhtemelen çalındı dedim. Onun kamerasından baktı. Baktığımız an çalındığını gördük. Araç çalınmış. Yani o kadar hızlı çalınmış ki ben hani kaynaktan dolayı gözlerim çok iyi görmez yakını. Anahtarla çalıştırmaya kalksam o kadar hızlı çalıştıramam yani. Bayram tatiliydi. Muhtemelen oradan bir açık buldular. Aracı çaldılar. 5 defa da dükkanıma girdiler. Bir 50-100 bin lira da öyle bir şeyimiz oldu, kaybımız oldu. Yenikent civarı çok hırsız var. Yani sürekli benim açtım açanı mağdur ettiler yani. Bir belimizi doğrultamadık. Tam kaynakların hepsini götürmüş.
Olay yaşandığında ben Ankara'daydım. Sadece o gece ben zaten dükkana gelmiştim, kontrol etmiştim, araba buradaydı. Dükkanın kilitlerine falan bakmıştım. Burada sürekli hırsızlık olayları yaşandığı için sürekli gelip kontrol etmek zorunda kalıyoruz. Zaten sanayide de çok fazla hırsızlık yaşanıyor. Her gece dükkanlar da boştu. Ben yine geliyorum, kontrol ediyorum her gece olduğu gibi. O gece 15 Temmuz gecesi şahıslar gece 2.30'da arabayla geliyorlar. Zaten geldikleri araç da çalıntı. Kapının önünden gözlerine kesiyorlar. Zaten 15 saniye falan sürüyor. Kamera kayıtlarında da var. Polisler bile çok şaşkın hani bu kadar kısa sürede bunun olmasına. Muhtemelen hani bir ya yedek anahtar çıkarma şeyi var. Buradan alıyorlar. Zaten arabanın içinde de çok fazla benzin yoktu. Muhtemelen çok fazla gidemediler. Oradan bir benzin almak zorunda kaldılar. Sabah o gün, ondan sonraki gün ben gelmemiştim dükkana. Bir işim vardı, oraya gitmiştim. Pazar günü geldiğimizde arabanın olmadığını gördük. Hemen polise bildirdik. Polis geldi, kamera kayıtlarına falan baktı. Geldikleri arabanın da çalıntı olduğunu fark ettik. Aynı gece yine aynı saatlerde başka bir mahallede, Yenikent'te yine hırsızlık oluyor. Araba çalınıyor. O çalınan araba bulundu Etimesgut'ta. Ama bizim arabamızdan bir hala bir ses yok. Arkada birkaç tane değerli eşyası var.